Sonra ne söyledi ablam?
Hiçbir şey söylemedi. Ne söyleyecek? Elinin tersiyle çık dedi, o kadar.
Eyvah eyvah. Yandık vallahi, ben size söyleyeyim.
Yandık.
Yandık yine yandık hem de.
Vaziyet belli. Bundan kelli, kan kusacağız ama kızılcık şerbeti içtik diyeceğiz. İşte o kadar. Ben dışarı çıkıp hava alacağım.
Dur dur Mustafa, hiçbir yere gitme. Ya ben akşam ne yemek yapacağım? O kızı nereye oturtacağım? Hanımım aşağı inecek mi?
Yok artık, iner tabii. Sofrayı boş bıraktı, hiç vaki mi?
Kaç yıllık hanımım hiç böyle görmedim de. Ne diyorsun Mustafa, iner mi aşağı?
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ne haber kızlar?
Çok şükür yok bir yaramazlık.
Sen nasılsın?
İyilik. Sen nasılsın?
Ben bomba gibiyim. Ya bir şey diyeceğim. Biz bu abinin eşi ne diyeceğiz ya?
Yenge diyeceksin.
Tabii abinin eşi yengen olur.
Ya yenge ne ya? İsmine takılsam olmaz mı?
Olur mu öyle, ayıp, kaç yaş büyük senden.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Abi sana bir soru. Sen Faruk abimin eşi ne diyeceksin?
Süreyya.
Gördünüz. Ben de Süreyya diyeceğim.
Oğlum yaşıtın mı o senin? Allah Allah.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Aleykümselam.
Sana da aleykümselam.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar Nurgül abla. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Gençler.
İyi akşamlar.
E hadi.
Maşallah.
Oğlum bir dur, bir sıranı bil ya, bir sıranı.
Bu da mı sırayla ya?
Geç arkaya, geç.
Fatura kuyruğu gibi.
İlk geldiğiniz akşam doğru düzgün tanışamadık, kusura bakmayın. Fikret ben.
Memnun oldum.
Sen bunun böyle efendi durduğuna bakma. Delinin tekidir bu.
Abiciğim, aşk olsun. Neyse tekrardan hoş geldiniz. Biz bu evde böyle dört erkek büyüdük. O yüzden sizin varlığınızla böyle adapte olmaya çalışırken bir pot falan kırarsak kusura bakmayın.
Yok ya, önemli değil. Ben de erkek gibi büyüdüm zaten.
Belki zamandan bu kadar taviz verme.
İnsan karışmaz.
Abi benim sıram geldi mi?
Geç, geç.
Merhaba Murat ben.
Merhaba.
Bu da tekne kazıntısı.
Senin küpen nerede lan?
Abi yapmasak.
Sen küpe mi takıyorsun?
Abi arada sırada.
Oğlum bu var ya bu. Oho siz de ayakta uyuyun.
Annemin haberi var mı? Terbiyesiz.
Abi sakın satmayın beni. Nurgül abla sen de lütfen.
Yakışıyordur ama sana ya küpe.
Değil mi ya? Değil mi?
Hadi hadi oturalım sofraya. Süreyya daha bizi şimdiden işten parçalamaya başladı bile.
Osman sen hoş geldin demeyecek misin?
Kusura bakma. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Dert değil zaten, yabancı değiliz. Nikah şahidimiz.
Sen al bunu götür. Ben Esma Sultan'ı çağırıp geliyorum. Tamam tamam haydi.
Gir.
Sofra hazır hanımım.
Herkes oturdu mu?
Oturdular. Sizi bekliyorlar.
İyi. O zaman yemeğe gelmeyeceğimi söyle. Bundan sonra yemeklerini bensiz yiyecekler.
Bu laflarımı söyleyeyim hanımım.
Söyleyecek daha iyi lafların varsa onları söyle Nurgül.
Yok hanımım. Ben dediklerinizi harfiyen söyleyeceğim. O zaman ben bir tepsi hazırlayıp buraya getireyim.
İstemem. Bir şey yemeyeceğim.
Hanımım herkese afiyet olsun dedi. Bir de yemeklerini bundan sonra bensiz yesinler dedi.
Peki. Başlayalım öyleyse. Hadi oğlum hadi başlayın. Afiyet olsun.
Sen nereye?
Annene yemek koyacağım.
Anneme mi?
Evet.
Yapmasanız daha iyi sanki.
Ya annem sevmez pek böyle şeyleri.
Teklif ettim, kabul etmedi. Siz de zahmet etmeyin isterseniz.
Bence oturun. İmkansız, kabul etmez.
Annem bunu kabul etsin. Mars'a ayak basmış ilk insan gibi bir şey olursun yani.
Yani o kadar imkansız.
Bence iyi düşündün. İyi olur.
Beraber mutfağa gidelim mi?
Gidelim gelin hanım.
Abi, annem şimdi karşısına birden görünce...
Daha çok görecek o. Gözü alışsın.
Afiyet olsun. Ay. Rahatsız olmayın lütfen ya. Devam edin siz yemeğe. Afiyet olsun. Çatal bıçaklar nerede?
Ocağın altındaki çekmece.
Tamam.
Sen geç içeri, Bade'ye yardım et.
Ben niye çıkıyorum?
Tabak.
Gülistan.
Şurada gelin hanım. Onları serviste kullanmıyoruz ama.
Niye? Çok güzeller bence.
Yemekleri ben koysaydım.
Yok ben hallederim. Şunu tutarsanız sadece. Ha bir de şey var mı?
Çukur kap.
Çukur kap. Ay.
Çukur kase.
Çok teşekkürler. Tamam.
Ama böyle servis şey oldu gibi sanki.
Bir eksiklik var gibi değil mi? Peçete? Peçete var.
Şurada.
Teşekkürler, buldum.
Ama böyle yine de tam olmadı gibi.
Yok ya. Bence tatlı oldu bayağı.
Tabii tabii. Siz bizden daha iyisini bilirsiniz gelin hanım.
Bana Süreyya der misin? Teşekkürler. Afiyet olsun tekrar.
Sağ olun, çok sağ olun.
Girmeden bir salavat getirse bari.
Ben gidiyorum Mustafa abi.
Otur salatanı ye.
Abi ben vallahi gidiyorum bak, ben korkuyorum bak. Benim elim ayağım bak titriyor abi bak. Ortalık fena karışacak bak burada.
Otur Nazif, Allah sen. Sendeki bu korkaklık da vallahi bizi yıprattı kocam.
Gir.
Evet, çok ani oldu biliyorum. Ama sadece sizin için değil, benim için de öyle. Ben çok küçük yaşta ailemi kaybettim. Tek başıma büyüdüm sayılır. Ailemin eksikliğini çok hissediyorum. Hele annemin. Ama artık siz varsınız diye düşünüyorum. Tamam. Haklısınız. Kızgınsınız. Çok farkındayım. Ama çalışırsanız beni sevmeyi, beni kızınız gibi görebilirsiniz eğer, ben çok mutlu olacağım. Faruk sofra düzeninden bahsetti. Ben sizin gelmeyeceğinizi anladığım zaman içime sindiremedim. Yemek hazırladım size. Acıkmışsınızdır diye belki. Yer misiniz?
Bu çatal bıçak takımının hizmetliler kullanır. Bu tabağı da. Yemeğe çorbasız başlanmaz bu evde. Anneliğe gelince ben çocuklarımın annesiyim. Senin gibi nereden geldiğini bilmediğim birini kızım diye kabullenecek değilim. Hele hele senin gibi birini gelinim diye bağrıma basacağıma yılana sarılır uyurum daha iyi. Şimdi eline bir bez alıp ortalığı sileceksen kal. Silmeyeceksen çık odamdan.
Peki. Siz bilirsiniz.